Merhaba sevgili öğrenciler. Dergi on yedi Fonksiyonlar ders beş yüz doksan altı ile karşınızdayız. Başarısızlık her zaman hata demek değildir. Yeri geldiğinde yapabileceğiniz en iyi şey olabilir. Asıl hata denemekten vazgeçmektir diyor arkadaşlar. Ünlü eğitim bilimci arkadaşlar Skinner. Bu programlı öğretim gibi çok böyle değişik eğitimsel tekniği olan bir şahıs bundan bahsediyor. Şimdi grafiği verilen fx fonksiyonu tanım ve görüntü kümesine bakalım arkadaşlar. Fx hangi değerlerde gidiyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi eksi üçten dörde kadar gidiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Diğer ifademiz eksi üçten artı üçe kadar gidiyor değil mi? Bu, buna göre tanım kümemize baktığımızda x'in tanım kümesi eksi üçten üçe kadar. Bakalım. Eksi üçten üçe kadar. Peki fx'in görüntü kümesi eksi üçten dörde kadar. Bakalım doğru mu? Eksi üçten gördüğünüz gibi eksi iki. Ay pardon, bir, bir sonrakine gittik pardon. Eksi üçten arkadaşlar eksi üç en son nokta, eksi üçten dörde kadar gitti. Şimdi buna göre bakacak olursak f eksi üç kaçtır? Şimdi f eksi üç denildiğinde x'ten eksi üçü bulacağız. Eksi üçü buldum, geldim. Sonuca baktım eksi üç. F eksi üç eksi üç yapacak. F eksi ikiye bakayım. X'ten eksi ikiyi bulduğumda y'ye gideceğim. Y'ye gideceğim, kaç çıktı? sıfır. Demek ki f eksi iki sıfır yapar. F sıfır kaç arkadaşlar? X'ten sıfır değerini verdiğimde hemen y'yi nereden kesiyor ona bakacağım. Gördüğün gibi ikiden kesiyor. F üçe bakalım. F üçe baktığımızda x'ten üçü bulurum. üçü buldum. Y'de kaçı kesiyor? dört. Bu şekilde bulunur arkadaşlar. Fx fonksiyonun tanım ve görüntü kümesini bulun arkadaşlar. Buraya bakalım. E, tanım kümesi arkadaşlar eksi beşten dörde kadar. Gördüğünüz gibi eksi beşten dörde kadar. Görüntü kümesi eksi ikiden dörde kadar. Eksi ikiden dörde kadar. Demek ki tanım kümesi x arkadaşlar. Soruda ne veriyor bakın dikkat edin. Tanım kümesi, tanım kümesi deyince x, görüntü kümesi deyince y alacaksınız. Şuna bakalım. X üçten arkadaşlar dörtten kesmiş, üçten kesmiş. Yandaki şekilde fx doğrusal fonksiyonu grafiği verilmiştir. F beş kaçtır arkadaşlar? Şimdi üç var, dört var ama beş yok. Nasıl bulacağız? Sevgili arkadaşlar bir nevi e, geometriye girmiş gibi oluyoruz. X'i kaçta bölmüş? dört. Y'yi kaçta bölmüş? üç arkadaşlar. X bölü dört artı y bölü üç eşittir bir yapacak. Payda eşitlediğimde üç x artı dört y eşittir on iki yapacak. Fx eşittir arkadaşlar on iki eksi üç x bölü dört. Benden kaçı soruyor? F beşi soruyor. O zaman x yerine beş koyacağım. on iki eksi üç çarpı beş bölü dört. O da eşittir eksi üç bölü dört olur.
Yandaki fx fonksiyonun grafiği verilmişti. Buna göre f eksi üç, f sıfır, f iki toplamını bulunuz diyor. F eksi üç kaç arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. F sıfır kaç? sıfırı kesen sıfıra geleceksiniz. Y'yi kaçta kesiyor? Eksi bir. F iki kaçtır? ikiyi bulacaksınız. iki kaçta kesiyor arkadaşlar? bir. Bu mantıkla çözeceksiniz. O zaman f eksi üç sıfır, f sıfır bir, f iki bir olur. Toplarsanız iki olur. Yandaki grafiğe göre f eksi bir sıfır, f beş, f eksi bir sıfır çarpı f eksi iki kaçtır? Arkadaşlar önce baştan başlayalım. Şimdi f eksi üç kaç yapar? F eksi üçü bulacağız. X'ten eksi üçü bulduğumda y değeri kaç yapar? sıfır. F eksi üç sıfır ise f, f eksi bir sıfır eksi üç yapar. F eksi bir sıfır eksi üç yapar. F beş kaç yapar? beşi arkadaşlar buldum. beşe kaç geliyor? Eksi beş. beşe pardon. beşe kaç geliyor? Eksi altı. Demek ki f beş eksi altı olur. Peki f eksi iki kaçtır arkadaşlar? F eksi iki. X'ten eksi ikiyi bulalım. X'ten eksi ikiyi buldum burası. Hop kestim. Eksi üç yaptı. Demek ki f eksi iki eksi üç yaptı. F eksi bir sıfır da zaten bulmuştuk. Yerine yazdığım zaman eksi üç eksi altı eksi dokuz yapar. Eksi üç çarpı eksi üç dokuz yapar. Eksi dokuz bölü dokuz eksi bir yapar arkadaşlar. Not: y eşittir fx denklemi grafiği için fx eşittir sıfır denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesinin elemanları x eşittir a, x eşittir arkadaşlar c, x eşittir arkadaşlar b olur. Ne demek istediğini şimdi anlatacağız. Yani fx'in grafiği verilmiştir. Fx sıfır denklemi sağlayan x değerlerinin toplamını bulunuz arkadaşlar. Nerelerden kesiyor? Eksi beş, iki, y tarafı arkadaşlar iki ve beş şeklinde kesiyor. O zaman eksi beş, eksi iki, artı iki ve beş olur. Dikkat edin. Eksi beş, eksi iki, artı iki ve beş. X değerli x'i kesen yerlerini alacaksınız. Şuna bakalım. Fx'in grafiği verilmiştir. Fx artı dört eşittir sıfır eşit sağlayan x sayılarının toplamı kaçtır? X artı dördü soruyor arkadaşlar. Önce ne yapacağız? X artı dört arkadaşlar olduğuna göre önce fx sıfır yapan değerleri bulalım. Bunlar eksi beş, iki ve dörttür. O halde fx artı dört sıfır olur. Şuraya dikkat edin. X artı dört eşittir eksi beş ise x buradan eksi dokuz yapar. X artı dört eşittir iki ise x buradan eksi iki yapar. X artı dört eşittir dört ise x buradan arkadaşlar sıfır yapar. Topladığımda eksi dokuz, eksi iki, sıfır, eksi on bir bulunur. Verilen grafikteki şeklin fonksiyon olabilmesi için x ekseni üzerinde tanımlı olduğu noktadan y eksenine paralel olarak çizilen doğruların grafiği yalnızca bir noktadan kesiyorsa bu grafik fonksiyon olur arkadaşlar. Şöyle bir bakın.
Gördüğünüz gibi çizdiğimiz paraleller fx'i sadece bir kere kestiği için arkadaşlar, şu çizdiğimiz kırmızı arkadaşlar çizgiler fx fonksiyondur. Çizdiğimiz paralel fx'i sadece bir kere kestiği için, fx'i sadece bir kere kestiği için arkadaşlar fonksiyon olur. Şuraya bakalım. Çizdiğimiz paraleller fx'i iki kez kesiyor. Bakın gördüğünüz gibi fx. Fx'i iki kere kestiği için fx fonksiyon değildir. Burada da sevgili arkadaşlar iki kez, üç, iki kez kesiyor. O zaman fx fonksiyon değildir. Çift fonksiyonun grafiği o y eksenine göre simetriktir. Tek fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Y eksenine göre simetrik olduğundan y eksenini görüyorsunuz arkadaşlar. X, Y. Y eksenine göre simetrik olduğundan fx arkadaşlar çifttir. Y eksenine göre simetrik olduğundan fx çifttir arkadaşlar. Orijine göre simetrik olduğundan fx tektir. Bir fonksiyonun grafiği verildiğinde grafiği kesecek şekilde x eksenine paralel doğrular çizilir. Doğrular grafiği bir noktada kesiyorsa birebir fonksiyondur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu arkadaşlar böyle doğrular çizerseniz paraleller x eksenine göre tek bir noktada kestiği için birebir ve örten olur. Paralel çizim yaptığımızda iki noktada kestiği için birebir değildir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paralel çizimler yapıyorum. Yine iki noktada kesiyor. O zaman birebir değildir. Şimdi test beş yüz doksan altıyı çözelim.